Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte evet basket maçı yapacağız. Zula oynadığım Metin'le. Bak burada Metin. Evet.
Arkadaşlar merhaba.
Metin kanalına abone olmayı unutmayın. Metin Efe Özkuzucu. <laughs> Evet arkadaşlar, hazırlanıp geliyoruz. Evet
Arkadaşlar, şimdi hazırlandık. Kim başlasın?
Geç şuraya.
Tek atalım istersen.
Tamam.
Tek atalım, tamam.
Tek. Ben basketbolcuyum arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben de eskiden baskete gitmiştim.
Benden başlıyor değil mi?
Evet,
benden başlıyor. Kaçta bitsin? 15.
15. Yok, 20'de bitsin ya, 20'de.
Bu iki kamerada kayıttayız.
Evet.
Başladı.
Bu arada şey var. Potaya değdin mi üçlüye çıkmak zorundasın.
Evet.
Atan mı atamayan mı devam etsin?
Atan. Tamam. Arkadaşlar, gücümü göstermiyorum. Çok şey olmasın diye. Arkadaşlar, gücümü göstermiyorum. Ama her an yenilebilirim çünkü Metin burada alışık. Geçeceğiz.
8-0 arkadaşlar.
Allah. Devam edelim.
Evet.
Ama niye?
Çıkmak zorundasın potaya değdim.
Öyle. Çok kötü oluyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, 10 like gelirse bu videonun devamı gelebilir.
Evet arkadaşlar. 10 like'a bir tane daha çekebiliriz.
Aa, lan
Blok!
Nasıl blok koydun? Hileci. Hileci. Dur dur. Yeneceğim bunu.
Arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. 10'a 0 yeniyorum.
Allah Allah. Öldüm öldüm. Evet, sizin için bu.
10'a 2. Ah. Arkadaşlar, bu arada buranın gerisi üçlük sayılıyor.
Görmüyorsunuz siz tabii.
Evet.
Evet arkadaşlar. Attım.
10'a 5. Gaza
Şans. Nasıl atıyor ya?
Poster.
Nasıl lan? Oğlum ayva yedim. Aa, oğlum ne yapıyorsun lan? Öldürmeye mi çalışıyorsun bizi?
14'e 5 arkadaşlar. 16'ya 5.
Nasıl atıyor arkadaşlar?
Arkadaşlar 18'e 5. Son bir sayım kaldı.
Yok kanka 30'da bitsin. Çok video kısa oluyor.
Tamam, 30'da bitiyor.
Başlayayım mı gerçek oyunuma?
Başla.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda 20'ye 5. Ah, kaçırdım.
Aa, nasıl atamadım?
Atamadı arkadaşlar.
Basketi bırakıyorum.
20'ye 5. 20'ye 8.
LeBron James. Eski basketçilerden kim kaldı?
İşte bir şey var mı orada?
Hocam nasıl? Aa, yok unuttum.
Blok. Arkadaşlar yeniyorum. Şu anda 24'e 8.
Oğlum burada arkadaşlar ya arkadaşlar ben bir keresinde şuram ayağımı kesmiştim.
26'ya 8 arkadaşlar. Son 4 sayım kaldı.
O günden beri oynayamıyorum.
Evet, şu anda bahaneler devam ediyor.
Ne bahanesi oğlum, kesmiştim ya.
O gündeydi. Ah, çıktı.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar son 4 sayım kaldı.
Nasıl atamıyorum?
Atamıyor.
Balonu atıyor ya.
Oo!
Yanlış yaptım arkadaşlar.
26'ya 28. Son 2 sayım kaldı.
26 28 mi?
Attı mı? Ay 26 diyorum. Sen kaçsın? 6. Yok 10.
14'üm falan.
10. Hayır. 14'e
Yorumlara Arkadaşlar kaç oldu?
14'e 28, evet. Bir kere ve arkadaşlar maç bitti. Rövanş istiyorsan bir tane daha yapabiliriz.
Bu 10'da 15'te bitsin arkadaşlar.
Arkadaşlar 2'de 2 olan kazanıyor. Şu anda ilk maçı ben kazandım.
Evet.
1-0 öndeyim. Bunu da kazanırsam
Bu sefer Basket atamayan başlasın.
ben kazanıyorum. Tamam. Kim başlıyor?
Ben atamadım ya.
Tek atıyorum.
Atamazsın ki. Atama.
Ah.
Yeneceğim bu sefer inşallah. Gördüğünüz gibi bu bir.
3-0.
Ha.
Atamıyorum da.
3-0 başladım, hadi bakalım.
Faul. Sen de biliyorsun faul var.
Atmayan faul olmasın hocam.
Tamam, o zaman buradan devam ediyorum.
Atamayan kaybediyor.
Hayır, atamadım onu. Faul var.
Oh, faul yok.
Faul arkadaşlar. İkinci faul. 4'te atışlara geçeceğim artık.
Atış. Kaburgamı kırarım bari.
Ne?
Kaburgamı kırarım.
3-2 arkadaşlar.
Aha. Arkadaşlar korona morona bitsin. Bitsin. Gerçek sahaya gel.
4-3 şu anda.
Ah! Ah! Dur ya.
6-3 arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Şu anda en son ben sayı atmıştım. O sayılmayacak. O yüzden ben de şu anda 4-3.
Yen boş ver yen.
Arkadaşlar 6-3 şu anda. 8-3. Bu maçı da kazanacağım arkadaşlar.
Burada. Oğlum bu hile yapıyor ya. Arkadaşlar kapı çaldı. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geldim.
Evet.
Kaybetsek de umurumda, kazansak da umurumda, çünkü bura
Sıra sende.
ev. Gerçek basket sahasında görüşürüz.
Tamam, onda da yenebilirim.
Onda yenemezsin.
%99 yenerim.
Onda yine aynı şansın yok.
Söyleyeyim ben. Arkadaşlar bu arada ben de normal basket sahasında üçlüğüm çok iyidir. Yani oynadığım kişiler bilir.
Benim de bloklarım çok iyidir.
16.
Girdi.
Ben de.
Ha pardon.
10'a 6 arkadaşlar.
Girdi mi?
Girdi.
Sus be. Ay.
Vallahi.
Arkadaşlar atamadığım için boyunda olduğu için
O. Arkadaşlar biraz sonra boşta kalırsam bir tane çok güzel smaç deneyeceğim. Yapamam onu ya. Böyle serbest mi bırakacağım?
sonuçta eğlencesi.
14'e 6 arkadaşlar. Aynen zaten iddiaya falan da girmiyoruz. Ödüllü değil bu, eğlencesini çekiyoruz.
Eğlencesi. Neyse. Onda bitiyor dedik. Değil mi?
Ben şu anda ama 12'yim.
Tamam. Bitsin.
15'te bitiyor. 15'te bitsin hayır.
15 tamam arkadaşlar, 15'te bitiyor. Bilerek
Beni boş bırakmayacaksın smacım. İyi smaç atayım.
arkadaşlar bilerek sayı vermiyorum. Burada benim ayağımı kesmiştim, o yüzden çok şey oynuyorum.
Yeah.
Kameraya geldi.
Son sayımı atacağım.
Oğlum ben burada kalacağım. Geçebileceğim mi?
Geçerim ki.
Geçebiliyor musun kardeşim?
Geçerim. Ah, girmedi.
Kaplan. Ha?
Girmedi.
Ha girmedi. Aa. Oh my gosh!
Side steps.
Değil.
Arkadaşlar bunun futbollusunu da çekebiliriz.
Evet.
Faul.
Faul kardeşim, faul. Al.
Bir sayı bitiyor arkadaşlar. Ah. Serbest atışım kötü.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Kazandım. Arkadaşlar 16'ya kaçtı? 16'ya 4 falan yendim.
Ya eğlencesi.
İki maçı da kazandım. Ama eğlencesine yaptık bu videoyu.
Arkadaşlar Metin kanalına abone olmayı videolarını.
Evet arkadaşlar, Kuzey kanalına da abone olmayı unutmayın. Metin Efe Özkuzucu kanalı.
Görüşürüz. Görüşürüz.